Milattan önce sekizinci yüzyılda Murat Nehri'nin kıyısındaki Sivritepe'nin üzerinde Urartular tarafından inşa edilen Pertek Kalesi, bin dokuz yüz yetmiş dörtte Keban Barajı'nın kurulmasıyla sular altında kalarak ada görünümüne kavuştu. Türkiye'nin doğal gölleri arasında altı yüz yetmiş beş kilometre karelik alanıyla üçüncü sırada yer alan alan, Elazığ ve Tunceli ile sınırını belirleyen Keban Baraj Gölü'nün ortasında kalan iki bin sekiz yüz yıllık tarihi kale, Urartulardan Perslere, Helenlere, Roma'ya, Selçuklulara ve Mengüceklilere ev sahipliği yaptı. Osmanlılar zamanında onarılan iç içe iki surdan oluşan kalenin surları arasında yapı kalıntıları bulunuyor. Kalenin güney cephesindeki yontma taşların arasına kondurulmuş kırmızı sert tuğlalar ve serpiştirilmiş mavi çiniler içinde ise sarnıç ve yapı kalıntıları mevcut. Tarihi kale, konumu itibariyle Elazığ'daki Harput Kalesi ve Pertek ilçesindeki Sağman Kalesi birbirleriyle görüş mesafesinde bulunuyor.
Mengücekler döneminde Halid bin Velid zamanında restorasyonu yapılıyor. Yakın süreçte de Elazığ Milletvekilimiz Gürsel Bey aracılığıyla restorasyonu yapıldı.
Pertek Belediye Başkanı Ruhan Alan, kalenin ilçe için hem tarihi hem de turizm alanında en önemli figürlerinden biri olduğunu söyledi.
Yurt içi turlarımız belli periyotlarda, özellikle yaz döneminde Harput, Pertek, Tunceli güzergahında e, uygulanan turlarda buraları da ziyaret ediyorlar.
Başkan Alan, tarihi kaleyi görmek isteyenlere ücretsiz gezi feribotuyla destek sunduklarını kaydetti.
Bizler belediye olarak bünyemizde bulunan gezi feribotumuzu, şu an üzerinde bulunduğumuz feribotumuzu e, ücretsiz olarak e, vatandaşlarımızın hizmetine zaten sunuyoruz. E, memleketimizdeki herhangi bir topluluk, herhangi bir grup bizden feribotumuzu talep ettikleri takdirde ücretsiz bir şekilde Pertek Kalesi'ne götürüyoruz. Kaleyi görme fırsatını sağlıyoruz kendilerine. E, güzel de olumlu da sonuçlar alıyoruz.
Başkan Ruhan Alan, kalenin ziyaret edildiğinde Urartulardan başlayarak günümüze kadar bölgede var olan medeniyetlere kadar gidildiğini söyledi.
Kalede e, odacıklar bulunmuyor bu arada. Direkt kalenin tepesine doğru çıkıyorlar. Kaleye çıktıkları zaman tabii biraz o tarih bilincini yaşayan insanlar e, kendilerini, yani şöyle bir o, dönüş alıyoruz. Urartular dönemine gittiklerini söylüyorlar. Biraz da içsel anlamda bunu yaşamaları lazım. Tabii yüksek noktadan suyun ortasından bir yandan Pertek'i görmek, bir yandan Elazığ sınırına dönüp Elazığ'ı hissetmek de kimi vatandaş için ayrı bir duygu yaratıyor. Buradan işte Harput Kalesi'ni ve arkada bulunan Sağman Kalesi'ni de kısmı olarak şeylerini buluyorlar, görüntülerine vakıflar kale noktasında. Çok yönlü olarak hissiyatlar yaşıyor insanlar, olumlu hissiyatlar yaşıyor, onu söyleyebilirim.
Pertek Belediyesi, tarihi kimliği ve doğal güzellikleriyle iç ve dış turizmde hak ettiği yere gelmesi için çalışmalarını sürdürüyor.
Biz bakanlığımıza belli periyotlarda resmi yazışmaları yapıyoruz. Bu bölgenin tanıtımıyla alakalı e, girişimlerde bulunulması için. Çünkü e, tanıtım çok önemli.
Bizim yapabildiğimiz durum az önce bahsettiğim gibi, yani e, feribotla insanları buralara yönlendiriyoruz ama bakanlığımızın da bu tabii Pertek Belediye Başkanı olduğum, yani burası değil, Doğu Anadolu'daki, Doğu ve Güneydoğu'daki o kadar güzel yerlerimiz var ki e, bu noktalara biraz daha e, ilgi duyması lazım bakanlığımızın. Buradan çağrı yapayım, yani ülkemizdeki tüm yerli yabancı ajantaları burada ben misafir etmek e, isterim. Gelip burada misafirimiz olsunlar, bölgeye baksınlar. E, İnsanların farklı yerleri gezme noktasında çekicilik alanı olarak buraları keşfedebileceğini düşünüyorum.